Efendim merhabalar. Kelime kampımızın bir sonraki videosu olan fiiller soru çözümüyle birlikte karşınızdayım. Bu videoda sizinle fiillerden soru çözeceğiz. Fiilleri hatırlayacağız. Kelime tekrarı yapmış olacağız. Buyurun başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda bize demiş ki Ancient Greeks. Bayılırız Ancient Greeklere. Her sene garanti bundan bir kere soru geliyor zaten. Antik Romalılar diyordum bak. Gerçi benziyor. Yunanlar. Bir şey yapmışlar bunlar. Reach. Reach dediğimiz şey, şunu birazcık küçültürsem eğer, ulaşmak demekti. Suffer, acı çekmek gibi, den muzdarip olmak gibi karşımıza geliyordu. Acquire, edinmek demekti. Bir dil edinmek, acquire language falan demiştik hatta. Prohibit, yasaklamak anlamında karşımıza geliyordu. Ve consume ise tüketmek demekti. Bunların eş anlamlarını hatırlayacak olursak. Reach kelimesine biz arrive diyebiliriz. Suffer'a be affected by diyebiliriz. Bir şeyde etkilenmek anlamında yakın anlamlı olarak karşımıza gelir. Acquire'a gain diyebiliriz. Prohibit'e forbid diyebiliriz. Consume ise use up olarak karşımıza gelir. Şimdi Yunanlar. The depiction of human. Bak buradaki depiction kelimesi bir kere tasvir anlamına gelir. Tamam mı? Bunu unutmayın. Depict. Tasvir etmektir. Depiction tasviri. İnsan figürlerinin sanattaki ve belirli kontekstlerdeki tasvirini bir şey yapmışlar. Ulaşmış, acı çekmiş, edinmiş, yasaklamış. Burada en mantıklısı yasaklama gibi geliyor. Devamına bakalım. Such as örnekliyor bu sefer de. Pottery çanak çömlekte. Nasıl çanak çömlek? Bak burada bir kısaltma var. Which was used. Kullanılan çanak çömlekte. Nerede kullanılan peki? Dini sebeplerde. Religious. Dini sebep demek. Dini demektir yani. Religious purposes da amaç, sebep. Dini amaçlar için kullanılan çanak çömlek gibi yerlerde ne yapmışlar? İnsan figürlerinin tasvirini yasaklamışlar. Dolayısıyla cevap da D seçeneği olarak gelecek ilk sorumuzda. Devam edelim ki. In order to, yapmak için. In order to, so as to veyahut da yalın olarak to, unutmayın, mekmek için demek. Meaningful change, anlamlı bir değişimi bir şey yapmak için politicians must be willing, istekli olmalılar. Daha yeni çıktı willing, eager anlamında istekli demek.
İstekli olmalılar. Ne? Meydan okumaya. Ne? Statüko dediğimiz şey. Bu size yabancı bir terim olabilir. Bu statüko şey demektir. Önceden süre gelen şeyin sürdürülmesi gibi. Geleneğin devamı gibi düşünebilirsiniz. Yani değişim karşıtı bir şey bu aslında. Yani şöyle düşün. Change'in zıttı bu. Statüko denilen şey. Bunu Amerikan dizilerinden örnek verebiliriz mesela. Önceden Amerikan dizileri hep şöyleydi. Hani Simpsonlar gibi, Family Guy gibi düşünün Amerikan dizilerini. Yani her bölüm farklı bir şey anlatırdı. 40. bölümde ne olduğunu anlamak için 1. bölümü izlemene gerek yoktu. Diziler hep böyleydi. Başı sonu belli olmayandı. Yani bir olay örgüsü anlatmıyordu diziler. Ondan sonra statükoya meydan okuyan diziler ortaya çıktı. O da ne? Mesela diyelim ki Breaking Bad gibi, Prison Break gibi mesela, değil mi? Bunlar gibi ne bileyim şey gibi, Fargo gibi çok da güzel bir dizi mesela. Bunlar gibi diziler yeni çıkıyorlar ortaya. Daha sonra çıkıyorlar yani. Ve bunlar statükoya meydan okuyor. Yani aslında varoluşun, süre gelenliğin devamına meydan okuyorlar. Farklılık, değişim yani aslında. Değişimin zıtlığı gibi. Bu genelde siyasi ve askeri şeylerde çok kullanılıyor. Ekstradan bir bilgi olsun size. Bunlar anlamlı bir değişim ne yapmalı? Initiate, başlatmalı. Başlatmak için daha doğrusu. Politikacılar bu statükoya meydan okumalı ve risk almalı. Oldu mu? Oldu. Burada bir sıkıntı yok. Başlatmak kelimesine begin de diyebiliriz buraya. Quit bırakmak. Burada çok tutmuyor burası. Gider. Influence etkilemek. Anlamlı bir değişim etkilemek. Yani ignore dediğimiz şey göz ardı etmek demektir. Derive ise den türemek gibi karşımıza gelir. Bunların eş anlamlarını hatırlayacak olursak işte quit'e biz abandon diyebiliriz. Influence'a impact diyebiliriz. Ignore'a disregard diyebiliriz. Derive'a da originate from dersek bunların eş anlamı yazmış oluruz. Anlamlı bir değişiklik, değişim başlatmak için politikacılar bu statükoya meydan okumaya istekli olmalılar diye söylüyoruz. Cevap da o yüzden A seçeneği gelmiş oluyor burada. Success is not something that is overnight. Overnight bu da bir gecede demek. Bir gecede bir şey yapılan bir şey değilmiş başarı. It's a journey. Bu diyor bir yolculukmuş. Journey. Yolculuk. Ne yapan bir yolculukmuş? Require eden, gerektiren bir yolculukmuş. Talep etmek anlamında demand'i yazabiliriz buraya. Ne gerektiriyormuş? Sıkı çalışma, adanmışlık ve perseverance. Yani özveri gerektiren, azim gerektiren bir yolculukmuş bu. Şimdi o zaman bir gecede çıkarım yapılamaz.
Bu çok mantıklı olmadı çıkarım yapmak anlamında. Bir gecede ulaşılan bir şey değil. Ulaşmak. Bu oldu gibi. Aslında burada bir sıkıntı yok. Bir gecede yasaklanan bir şey tutmadı. Advance ilerleyiş, süreç olarak ilerlemek. Bir gecede ilerlenilen olmadı. Let ise bırakmak demektir. Bir gecede bırakılan değil, bir gecede ulaşılan bir şey değilmiş bu başarı ve bir süreçmiş. İşte azim gerektiren, özveri gerektiren, sıkı çalışma gerektiren bir süreçmiş. Smoking cessation. Cessation dediğimiz şey böyle biraz daha frenleme, bırakma gibi düşünün. Bırakma. Sigarayı bırakmaktan bahsediyoruz. Bizim genel sağlığımızı ve iyiliğimizi birkaç yolla ne yapabilir? İzin veriyor olabilir mi? İzin vermek anlamında allow. Bu olmadı. Improve geliştirmek demek. Bizim genel sağlığımızı ve iyiliğimizi geliştirir sigarayı bırakmak. Arttırır. Olur. Ensure garantiye alır. Garantiye almaz bence yani. Garantiye almak çok mantıklı değil. Prohibit yasaklamak demektir. Devise ise bir fikir falan icat etmek gibi karşımıza gelir. Buradan cevap da ne gelmiş olacaktır? Improve olarak gelmiş olacaktır. Sigarayı bırakmak bizim genel sağlığımıza ve iyiliğimize katkıda sağlarmış birçok yönden. Allow burada let diyebiliriz. Improve'a develop diyebiliriz. Ensure'ı siz yazacaksınız. Bak boşluk bıraktım buraya. Zaten Türkçesine çok benziyor ama olsun. Prohibit dediğimiz şey yasaklama anlamında ban diyelim bu sefer de buraya. Device'ı da gene aynı şekilde D ile başlıyor bu. Şöyle yazdım. Bunu da siz yazın. Tekrar olmuş olsun. Yazarak tekrar etmiş olalım. Discovery. Keşfi. Keşif. Neyin keşfi? Ancient artifacts. Eserlerin. Eski eser, yani eserden kastımız insan eliyle yapılmış herhangi bir şey böyle. Bunların keşfi. Existence, varoluş. Neyin varoluşu? Civilization, medeniyetlerin varoluşunu bir şey yapıyormuş bunların keşfi. Nasıl medeniyetler bunlar peki de? Önceden bizim bunun hakkında çok az şey bildiğimiz medeniyetlerin varoluşunu bir şey yapıyor. Use up, tüketiyor. Olmaz. Leave, bırakıyor. Olmaz. Gain, kazanıyor, ediniyor. Olmaz. Onaylıyor, doğruluyor. Olur mu? Olur. Quit de bırakıyor demektir. Olmaz. Burada cevabım confirm olarak gelecektir. Hemen eş anlamlarını yazalım. Bu sefer Türkçelerini yazmıyorum. Ay, yanlış yazdım. Elim sürüştü.
Use up dediğimiz şey tüketmek demekti. Biz buna consume deriz. Leave ve quit zaten bunlar birbirinin eş anlamlısı. Gain dediğimiz şey acquire demekti. Confirm ise onaylama demektir. Hemen size bıraktım bunu da. Lütfen yazın, doğrulayın, öğrenin, bilin. Bu sayede zaten halledip geçersiniz. Many people. Şimdi burada bakarsın, dersin ki çok insan var ve bunlar hastalıklardan bir şeyler. Nasıl hastalıklar peki bunlar? Önlenebilir veyahut da tedavi edilebilir hastalıklarmış bunlar da. Fakat diyor onların bir şey yok. Neyi yok? Erişimi yok. Neye? Tedaviye. Nasıl tedavi? İhtiyaç duydukları tedavi. Ha, İnsanlar diyor bu hastalıklardan bir şeyler ama bu hastalıklar önlenebilir veya tedavi edilebilirmiş. Ancak diyor bunların erişimi yokmuş. Şimdi burada unearth. Unearth dediğimiz şey bizim böyle çıkartmak, ortaya çıkartmak gibi reveal'la kullandığımız şey. Bu olmaz. Çok insan çıkartır. Değil mi? Hastalık çıkartıyorlar. Hastalıklardan çıkartıyorlar hatta. Çok mantıklı değil. Buraya biz ignore diyebiliriz. Göz ardı etmek anlamında. Emerge, ortaya çıkmak. Hastalıklardan ortaya çıkıyor insanlar. Olmadı. Suffer, den muzdarip olmaktı. Den acı çekmekti. Hastalıklardan muzdarip oluyormuş insanlar. Oldu mu? Süper oldu. Cevap da zaten suffer gelecek. Form ise oluşturmak anlamında kullanılır. Make up'a benzer birazcık. Oluşturmak gibi. Create'e benzer. Bunu da not edelim. Şurada hatta preventable da yazalım. Önlenebilir demek. Treatable, tedavi edilebilir anlamına gelir. Zaten bunların köküne indiğimiz zaman prevent, önlemek, treat, tedavi etmek veyahut davranmak anlamında karşımıza gelir. Şuradaki access de erişim demektir. Bunları da not edelim. Diyelim ve bu videoyu da burada noktalamış olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.